Bilen görgü tanıkları bankadaki kişilerin çoğunun maaşlarını almak için gelen devlet memurları olduğunu bildirdi. İç güvenlik paketinin Meclis İçişleri Alt Komisyonu'ndaki görüşmeleri devam ediyor. Alt komisyonda bazı maddelerde değişikliğe gidildi. Kaymakamlara tanınan gözaltı yetkisinden geri adım atıldı. Gözaltı yetkisi sadece valilerde olacak. İç güvenlik paketinde kolluk amirlerine gözaltına alma talimatı verme yetkisi tanıyan maddede değişiklik yapıldı. Yetki daraltıldı ve sadece valilerle sınırlı tutuldu. İç güvenlik paketinde bir değişiklik